Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Atay'la beraber Keskin Nişancı'dan hayatta kalma oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, Ata burada. Hadi Ata. Ama videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer bu, bu tarz videoları severseniz devamını da yorumlara yazın.
Evet.
Ata neredesin?
Buradayım.
Gel bakalım.
Geliyorum.
Hadi Ata.
Geliyorum.
Ata burada arkadaşlar, bakın.
İşte dedim.
Ata karakterini sevdin mi?
Evet. Sevdim. Böyle çok güzel.
Hop bomba var.
Hoppala.
Ata bak, burası senin sevdiğin haritadan. Hadi gel.
Hop.
Yol, yolculuk.
Hoppala. Geliyorum.
Hadi biraz hızlı ol ama.
Hızlı oluyorum.
Hadi bakalım, buz yerindeyiz.
Hadi.
Aa, ayağım kaydı.
Ayağım kaydı. Ayağım kaydı.
Karda yürüyelim.
Sağda yürüyelim.
Aa, yeri silahçı oldu.
Mesela
Hadi Ata.
Hadi Batu.
Neredesin?
Batu.
Neredesin sen? Oha, oraya mı düştün? Gel hadi gel.
Geliyorum.
Evet. Biz buzdayız ya.
Batu.
Hadi gel. Hadi gel, yetiş bana. Gel gel gel.
Yetiştim.
Bombaya dikkat ha. Bombanın oradan geçme.
Yetişiyorum.
Soğuk yolculuğumuzda Atay'la beraber yola devam ediyorduk. Bulduğumuz iglolarda ısınıyorduk. Ata gel hadi.
Geliyorum.
Biraz önümüzde çöl var.
Şöyle gitmeliyiz.
Soğuk yolculuğumuza devam ediyorduk.
Evet, ve mavi kaldı.
Sonra çöle geldik.
Sonra şöyle geldik.
Of çok sıcak soğuk sıcak soğuk sıcak soğuk. Of çok sıcak değil mi Ata ya?
Evet, iyi.
Eğilmeye gerek yok, gel.
Gel.
Ya.
Yoldayız. Yoldayız.
Devam.
Yola devam ediyoruz. Yoldayız. Yoldayız. Bu bitmek bilmeyen yolculuğun orada yoldayız. Gel hadi baba Piro.
İyiyiz.
İnşaat alanına geldim.
Iskara.
Oo, sonunda seninle yeni bir checkpoint'e geldik.
Checkpoint'e geldik. Sonunda ben öldüm.
Bak düşmemen lazım. Burada biraz daha parkurumsu şeyler var.
Evet.
Geliyormuş, tamam ha. Hadi bakalım Ata, yola devam ediyoruz. İnşaatta.
İnşaat.
Her yerde gezebiliriz.
Ya.
Hadi Ata buraya. Burada bomba var. Gel buradan.
Oraya.
Herhalde başka bir checkpoint.
Evet.
Aa!
Evet. Aa!
Hı, ıh.
Aa!
Hayır.
Hayır, checkpoint alamadım.
Bu bitme. Ata beni izlesen. Bu bitmek bilmeyen yolculuk ne zaman bitecek? Yoldayım. Yoldayım. Bu yolculuk hiç bitmiyor. Dım dıdım. Yoldayım. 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 Hayır.
Sen de mi öldün?
Ölmedim.
Ya.
Hadi koş.
Batu hadi.
Neredesin?
Ya öldüm öldüm.
Ha sen en başta mısın Ata?
Evet.
Of, senin, senin beni biraz beklemen gerekecek. Yoldayım. Yoldayım. Hala bu yolculuktayım. Dımdızlak. Bu yolculuk ne zaman bitecek? Hava kararacak belki birazdan. Saati bilmiyorum. Aa bura çöl mü? Aa ben geri gidiyormuşum. Ya ben geri gidiyormuşum ya.
Benim börek var mı?
Tamam ya. Of. Oğlum ısıt.
Anne bir, anne bir, benimki tatildir mi?
Hadi Ata. Oynamaya devam.
Anne ben tatil
Haydi Ata.
mi?
Hadi hadi. Of hadi. Aa sıkıyor. Şimdi olmaz, hayır. Şöyle şuraya gidelim.
Bir kalkar mısınız? Bir şeye bakacağım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Anne bizimki tatil.
Kalkın. Kalkın.
Ya of ya.
Tatil bizim.
Yine yeni keskin nişancı çıktı.
Alabilir miyim? Son tura geçiyorum.
Ata hadi ya. Bak ben burada ölüyorum. Sen diyorsun ki tatil be. Evet tatil. Eyvah. Sıktı sıktı sıktı. Sıkıyor. Sıkıyordu sıkıyordu sıkıyordu. Sen en başta mısın? Hayır. En başta mısın?
Bekliyorum.
Bekle be, ben de geliyorum. Atanın yanına gelip videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Ata neredesin ya sen? Bayağı uzaklaşmışsın. Ha buradasın.
Eğiliyorum.
Eğil hadi, arabanın arkasına geç Ata. Eğil. Evet arkadaşlar video burada bitti. Eğer böyle bu tarz içerikler istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve abone olmayı da unutmayın.